Hep sizlere iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç senesinde şu üniversitenin şu bölümüne şu kadar nette yerleştirildi dendi. Ama kimse o üniversitenin o bölümüne nasıl yerleşeceğinizin reçetesini sizlere söylemedi. H T Koç ekibi olarak sizlere bu yolun reçetesini yazdık. Sizlere eşit ağırlıktan ilk yüz bine girebilmek için, yani en düşük netlerle hukuka yerleşebilmek için nasıl bir yol izlemelisiniz? Kalan süre zarfında, yani yirmi günlük süre zarfında nelere dikkat etmelisiniz? Bunları gün gün, hafta hafta planladık. Tabii ilk yüz bine girdikten sonra isterseniz hukuk okuyun, isterseniz psikoloji, isterseniz P D R, isterseniz sınıf. O size kalmış bir şey. Yeter ki sınava kadar dört dörtlük bir şekilde kazanacağına inanarak planı uygula. Biliyorsunuz hukuk barajı hala yüz yirmi beş binde. Sene başında yüz bine çekilecek dendi fakat daha ÖSYM kılavuzunu göremediğimiz için şu an biz de yüz yirmi beş bin gibi kabul ediyoruz. Peki hocam yüz yirmi beş bine girmek çok mu zor? Hayır, çok da zor değil. İşi bildikten sonra, kalan zamanı iyi yönettikten sonra kazanamayacağınız üniversite yok. Türkiye'de üniversite kazanmak kolay. Yeter ki gittiğiniz üniversitede nitelikli bir şekilde eğitim görün. O da hem sizde hem de üniversitede. Peki hocam ben sizin söylemiş olduğunuz o yüz bine nasıl girebilirim? Kaç nete ihtiyacım var? Bunun için O G M materyal puan hesaplama sistemini kullanabiliriz. Bunların görselini sizlere ekrana paylaşacağım. Diploma notu seksen olan bir öğrenci üzerinden hesap edelim. Türkçeden otuz üç, sosyalden on beş, matematikten on iki netimiz olsun. Yani toplamda altmış T Y T nete sahip olalım. A Y T'de edebiyattan on yedi, tarihten yedi, coğrafyadan üç netimiz olsun. Matematikten de on beş netimiz olsun. Yani kırk iki A Y T genel netimiz olsun. Bizi bu kırk iki A Y T, altmış T Y T ve seksen diploma notu doksan dört bin ila doksan sekiz bin, yani doksan beş yüz bin bandına atıyor. Şimdi doksan beş yüz bin bandı hocam hukuk için yeterli mi? Ben devlette hukuk okumak istiyorum. Burada önemli nokta bu. Devlette zaten hukuk okumak istiyorsan daha fazla netlere sahip olmalısın. Bizim göstermek istediğimiz şey daha düşük netlerle. Hocam ben ücretli de olsa giderim. Ben yüzde yirmi beş burslu da olsa giderim. Ben yüzde elli burslu da olsa giderim diyen arkadaşları ilgilendiriyor. Ben eminim içinizde bir sürü böyle öğrenci var. Yeter ki hocam ben o sıralamayı bir tutturayım, parasıyla da olsa okurum. Çünkü ondan sonra kazanacağım parayla ben zaten okul hayatımın masrafını çıkartırım diyorlar. Haklılar mı? Haklılar ki bunu aramızda yapan öğrenciler de vardı. E bir de şöyle de bir şey var. Bu üniversitelerde okuduktan sonra direkt hukuk, yani avukat olmak zorunda değilsin. Savcı olabilirsin, hakim olabilirsin. Düşük netlerle yerleşip hakim savcı olan öğrencilerimiz oldu. Haliyle bizim size söylemiş olduğumuz şey de en düşük netlerle tutturabileceğiniz okulları kapsıyor. E hocam bunlardan birkaç örnek verebilir misiniz? Tabii ki de mesela en basit örneğiyle doksan dört bin üç yüz seksen iki ile alan yüzde yirmi beş indirimli üniversite varmış. yüzde elli indirimli olarak doksan altı bin alan okul varmış. Yine ücretli olarak yüz bin iki yüz seksen dört ile alan üniversite varmış.
yüzde elli indirimli olarak yüz bin sekiz yüz on iki ile alan varmış. Hatta biraz doksan dörtlere çekelim. yüzde elli indirimli olarak doksan iki bin ile kapatan okul varmış. Hem Türkiye sınırları içerisinde hem Kıbrıs'ta yüzde yirmi beş, yüzde elli ve ücretli bölümlere yerleşebileceğiniz doksan beş ila yüz bin aralığında, hatta doksan beş ila yüz yirmi beş bin aralığında birçok üniversite var. E hocam sadece hukuk olmak zorunda mı? Hayır. Psikoloji, P D R, sınıf öğretmenliği için de bir sürü yerleşebileceğiniz yerler var. İşte biz de öğrencilere en kısa yoldan, en düşük netlerle olsun ben yerleşmek istiyorum diyen öğrenciler için bu kalan zamanı planlamak istedik. Nasıl planladık? Bunları sizlere tek tek anlatacağım. Bu kampı uygularken öncelikle konu hakimiyetini çok iyi tutmanız gerekiyor. Bunun için elinizdeki kaynak kitaplar veyahut fasikül kitaplardan size söyleyeceğimiz konulardan ilerleyebilirsiniz. Muhakkak ama o konuları dört dörtlük oturtmaya bakın. Bunun için matematikten Rehber Matematik, Mert Hoca, Bıyıklı Matematik, Eyüp Bey'den yararlanabilirsiniz. Edebiyattan Kadir Gümüş, Rüştü Hoca, coğrafyadan Bayram Meral, coğrafyanın kodları, tarihten de Ramazan Yetkin'den yararlanabilirsiniz. Şimdi hazırsanız sizinle planımızı paylaşalım. Öncelikle planımızı bugün itibariyle paylaşıyoruz. Perşembe gününden itibaren günde iki ders olacak şekilde gömülüyoruz derse. Biz planımızı yaparken genellikle sizlere kolay bir şekilde nete döndürebileceğiniz konuları seçtik. Az önce size gösterdim, kırk iki A Y T, altmış T Y T, seksen diploma notuyla ilk yüz bine girip hukuk okunabiliyor. İşte bu netleri baz alarak biz hangi konulara çalışırsak bu netler ve daha üstünü çıkartabiliriz ki size yapacağım planda da daha üstünü çıkartacak soru sayıları oluyor. Bunları kurgularken tabii ki de ÖSYM'nin sormuş olduğu sorular, sormuş olduğu soru sıklığı üzerinden sizlere planı uyguladık. Şimdi günde iki ders çalışıyoruz. İki dersi de adam akıllı çalışıyoruz. Gerekiyorsa on iki saat. Biz bu dersleri gömülüyoruz. Amacımız eğer bu sene sonunda üniversiteye yerleşmekse sizin on on iki saatleri kalan süre zarfında çıkartmanız gerekiyor. Şimdi Perşembeden itibaren başlıyoruz. Perşembe günü fonksiyonlara ayırıyoruz. Cuma günü fonksiyonlara ayırıyoruz matematik adına. Önemli bir konu. İstiyorsan T Y T fonksiyonlar, A Y T fonksiyonlar ikisini harmanlanmış bir şekilde de gidebilirsin. Ortalama iki tane net geliyor buradan. iki tane soru geliyor buradan. Aynı gün içerisinde Perşembe günü şiir bilgisine gömülüyoruz. Şiir bilgisinden üç tane soru geliyor. Her sene önemlidir. Her sene de ÖSYM soruyor. Perşembe ve Cuma günleri fonksiyon artı şiir bilgisini yapıyoruz. Cumartesi günü polinom, edebiyattan da edebi sanatlara ağırlık veriyoruz. Polinomlardan da her sene soru gelme ihtimali çok yüksek. Pazar günü ikinci dereceden denklem karmaşık sayılara ağırlık veriyoruz. Bunun videosunu izliyoruz. Akabinde sorusunu bitiriyoruz. Bazen yorumlarda geliyor hocam o soruyu ben bir günde bitiremem vesaire diye. Buradaki amaç ellinin yukarısında çözebilmek. Yani minimum elli soru çözün. altmış çözün, yetmiş çözün. Onu bitiremediniz mi? Tamam, ertesi gün eğer vaktiniz kalırsa çözersiniz ama mümkün mertebe konu hakimiyeti bizim için çok önemli. Aynı günün ikinci dersi tarih. Tarihten ne işliyoruz? Milli mücadele dönemi. Biliyorsunuz milli mücadele dönemi tarihte inkılap tarihi kısmında en fazla soru gelen yerdir. Buna iki günümüzü ayırıyoruz. Pazar ve pazartesi günü. Konumuzu izliyoruz, sorumuzu çözüyoruz. Bu soruları ben öğrencilerime şu ana kadar hiç bunlarla ilgili soru çözmediyseler çıkmış soru üzerinden çözmelerini istiyorum. Aynı günün matematik kısmında ise parabol konusu var. Parabolü konu soru şeklinde bitiriyoruz. Geldik haftaya, yani yirmi bir Mayıs Salı gününe ikinci dereceden eşitsizlikler ve İslamiyet öncesi geçiş dönemi. İslamiyet öncesi geçiş dönemi yani edebiyat kısmına geçtik. Haftaya çarşamba logaritma ve halk edebiyatı, ki ikisinden de garanti bu sene soru gelecek. Logaritmadan ve halk edebiyatından da. Perşembe günü diziler, akabinde yine tarih olacak şekilde Atatürk ilke ve inkılapları, ki Atatürk ilke ve inkılaplarından da garanti her sene soru geliyor. Şunu söyleyeyim sizlere, haftaya çarşamba, perşembe, cuma günü çalışacağınız her konudan garanti soru var. Bunu bir kenara yazın. Devam ediyorum. Cuma günü mantık, yine yanına Atatürk ilke ve inkılapları. Haftaya cumartesi pazar işte en önemli kısımlardan bir tanesi limit konu çalışması. Limite iki günü verdik. Limiti çok sağlam bir şekilde oturtun diye. İki gününüz var. İki günde ister fasikülden git, istersen elindeki kaynak sorulardan ilerle. Hiç fark etmez. Konuyu sağlam tekrarını yap, sorusunu çöz. Akabinde diğer ders olarak da coğrafya ayırıyoruz. Coğrafyada biliyorsunuz biyoçeşitlilik ve ekstrem olaylar var. Şimdi biyoçeşitlilik ve ekstrem olaylar, bunlar sözel kısımda da çıkıyor ama eşit ağırlık kısmına baktığımızda garanti bir iki tane soru var. Bir tanesini ekstrem sıcaklıklardan sayın. Diğer o bir taneyi, ki bazı senelerde iki tane oluyor, biyoçeşitlilik sorusu var. Zor mu? Açıkçası çok da zorlayıcı, birazcık mantıkla çözülebilen sorular oluyor. Ama burayı hocadan izleyin, akabinde soruyu çözün. Geldik sonraki haftamıza, yirmi yedi Mayıs haftasına. Şimdi matematikten çalışacağımız konular bitti. Bu konular bizim için önemliydi ki bu konuları ve artı T Y T konularını eğer yapabilirseniz matematikte o on beş hedefini çok rahat tutturabiliyorsunuz. İsterseniz bu hafta içerisinde, yani yirmi yedisinden itibaren hem burada yapamadığınız ya da eksik bıraktığınız matematik sorularını ve bunun yanında T Y T matematik denemeleri, T Y T Türkçe denemeleri, T Y T, A Y T sosyal denemeleri, A Y T edebiyat, A Y T matematik denemeleri, yani tüm denemelerimizi artık branş olarak bu hafta itibariyle başlatıyoruz.
Bir güne T Y T, bir güne A Y T olacak şekilde çaprazlama yapıyoruz. Mesela biz nasıl yapmışız? yirmi yedi Mayıs'ta T Y T Matematik Türkçe denemesiyle T Y T Türkçe denemesi artı yanına T Y T Sosyal denemesi. Yani burada da şunu söyleyebiliriz. Bir tane T Y T genel denemesi çözün. Bu buna da çıkıyor denilebilir. Ertesi gün ise A Y T Matematik denemesi, A Y T Edebiyat Sosyal denemesi. İstiyorsanız bunu genel deneme artı branşlar şeklinde yapın. İstiyorsanız sadece branş şeklinde yapın. Ama bu haftayı deneme, denemeden kastımız branş ve genel olarak değerlendirin. Peki bunların dışında ne yapacağız? Yine coğrafya, edebiyat çalışmamıza devam edeceğiz. Coğrafyada yirmi yedi Mayıs itibariyle ne geliyor? Türkiye'de nüfus, yerleşme, göç. Garanti soru var. Türkiye'de nüfustan soru var, yerleşmeden soru var. Buralar önemli mi? Önemli ama genel kültürle yapılabilecek de sorular. Salı gününde ise çevre ve toplum ünitesi var. Her sene garanti bir soru geliyor. Biliyorsunuz artık küresel iklim değişiklikleridir. Doğada olan farklı durumlardır. Bunları çok rahat artık ÖSYM çevirip sorabiliyor sizlere. Bu konuda çevre ve toplum konusu da tam da buna giriyor. Bunlarla alakalı her sene de soru soruyor. Hatta T Y T'de de bununla ilgili çok da fazla soru geliyor. yirmi dokuz Mayıs itibariyle divan edebiyatı ve diğer günlerde iki Haziran'ın sonuna kadar da Cumhuriyet dönemine çalışıyoruz. Divan edebiyatı önemli mi? Evet önemli. Biliyorsunuz az bir konu ama çok da fazla soru gelebiliyor. Belli sanatçılar var, belli eserler var. Bu eserleri, sanatçıları bir günde sağlam bir şekilde oturun, ezberinizi yapın. Cumhuriyet dönemi yine aynı şekilde şiiri var, romanı var, tiyatrosu var. O kalan dört günlük sürede Cumhuriyet dönemi kampına girin, Cumhuriyet dönemini bitirin. Zaten Cumhuriyet dönemini bitirmeniz, divan edebiyatını bitirmeniz, halk edebiyatını bitirmeniz sizin netinizin yüksek olmasını sağlayacak. Tabi bunların yanına biliyorsunuz edebiyat kısmında paragraf soruları da var. O paragraf soruları da kendi hanemize çektik mi biz istediğimiz o on yedi ve üstü edebiyat netini yapmış oluyoruz. Şimdi bu program tam hedefe kitlenen, hocam bana öyle bir şey söyleyin ki ben bu programı yapayım, istediğime kavuşayım diyeceğiniz programdır. Ama bu program herkeste aynı etkiyi yaratacak mı? Hayır. Kimisi eksik çalışacak, kimisinin geçmiş getirmiş olduğu temel eksikliğinden dolayı bu programı yapmakta sıkıntı yaşayacak. Kimisi bu programın üstüne daha da fazla ekleyebilecek. Bu öğrenciden öğrenciye değişen bir şeydir. Yorumlarda da çok fazla geliyor. Hocam ben bu programı uygularsam kaç net arttırırım? Bunun keskin bir cevabı yok ki. Sen bu programı uygula kesin otuz net arttırırsın. Keşke diyebilsem. Bu öğrenciden öğrenciye değişen bir şeydir. Ama ben şunu biliyorum. Ben bu konuları çok sağlam öğrenir ve ben bu konuları çok sağlam nete döndürebilirsem ben o istediğim en düşük netlerle de olsa hukuku kazanabiliyorum. Bizim temel amacımız da size bu kalan süre zarfında kafanızın karışıklığından ziyade o konuyu çalışayım. Ya ben türev yapamıyorum ama ısrarla türev yapayım. İntegral yapamıyorum ama integral ısrarla yapayımdan ziyade ben hedefe en kısa yoldan, en yapabileceğim konular üzerinden nasıl ilerleyebilirim?
Bu programın üstüne ekstra yapabileceğin konu var mı? Varsa yap. Ekstra çözeceğin sorular var mı? Yap. T Y T çalışmaları bu programın yanında da götür. Ama ne yaparsan yap, size söylemiş olduğumuz bu konular üzerinden sağlam hale getir. Alabildiğin en yüksek netini al. Artık top sende. Bu programın aynısını sayısal öğrenciler için de yapacağız. Sayısal öğrenciler için de mühendislik barajını göz önünde bulundurarak mühendislik için kaç net yapmak gerekiyor ve planımız nasıl olmalı? Bunları da paylaşacağız arkadaşlarla. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olur. Sizin o üniversiteye yerleşmenizde bizim ufak bir katkımız da olsa katkımız olmuş olur. Hayır dualarınızı alırız. Umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve bizleri çevrenize tavsiye etmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.